Evet, bu sefer e, Red Hood'u alıyorum arkadaşlar.
Red Hood.
Karşımıza da Joker'i alıyoruz, tamam mı?
The Joker.
Hadi bakalım. Güzel bir karşılaşma olsun.
Fighters approaching Fortress of Solitude.
Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın kimin kazanacağını. Bu karakteri de ilk defa deniyorum. Ee, bakalım.
Don't start fights you can't finish.
I'm here to do what Bruce won't.
Gel. Finishing yapmaya gelmişiz.
That's what the others thought too.
Begin.
Oho. Çok iyi tutuş özelliği var. Şimdi de kombosuna bakacağım. O D C Saş adı. Ay ne yaptın lan? Tam silah çekiyordum arkadaşlar. Kaç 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 patlayacağız. Oğlum senin var ya ağzını burnunu dağıtacağım Joker. Aa, ulti çekemedik iyi mi? Çek silahı. Abi ya vallahi bu Joker benim işimi bitirecek ha. Kaç. Eyvah, ağzıma soktu resmen, bomba attı lan. Ne abi var ya, yakalarsam bitireceğim senin işini. <laughs> Tek attım.
Red Hood wins.
Bakalım ikinci maçta ne olacak. Rövanş maçımıza geçiyoruz hemen. Evet, bizim yavşuklu geldi.
Didn't I kill you already?
Guess I got better.
Not for long.
Begin.
Abi güzel kombolar çakıyorum ha. <laughs> Eyvah. Oğlum ne atıyorsun lan sen Joker? Terbiyesiz. Terbiyesiz tavuk. Kendimi son anda geriye attım derken zehir fırlatıyor abi bu. Al o zaman. Bak ya, kafama kafama atıyorsun. Terbiyesiz.
Failure starts with a fall.
Gel.
İnşallah bu sefer ultiyi çekebilirim arkadaşlar. <laughs> Ne yaptık lan? Öf. Ağzının üstüne silah dayarım işte. Eyvah, Joker ulti çekebilir. Her an ultiye maruz kalabilirim. O yüzden hızlı bitirmek istiyorum şu karşılaşmayı. Gel. <laughs> Bir tane vursam bitecekti zaten. Ee, farklı bir şey denedim.
Red Hood wins.
Hareket denemek istemiştim, olmadı maalesef. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.